Badem, herkes uyudu anneciğim, sen niye ötüyorsun? Gece gece şarkı söylemek, dans etmek, bu ne böyle? Saat 1 biliyor musun? Bütün komşular uyuyormuş. Evdekiler de uyudu. Sen niye uyumuyorsun bu saatte? Hı? Söyle bakayım. Tamam, büyümüş olabilirsin, delikanlı olmuş olabilirsin artık ama uyuman gerekiyor bu saatte. Patinin bir tanesi nerede? Aa, kaybolmuş. Nerede patin, nerede senin? Yine tüylerini sarkıtmışsın, pofuduk olmuşsun. Hı? Bu saatte ne neşesi bu? Anneciğim bu saatte ötme. Yaklaşık 60-70 hanelik bir sitede oturuyoruz ve Badem buradan öttüğü zaman neredeyse 60-70 hanenin hepsi duyuyor. Yani <laughs> o kadar gür sesle ötüyor. Siz normalde Badem'in yüksek sesle ötüşünü pek duymadığınız için bütün mahalle inliyor bak. Badem, sana imza toplarlar, seni atarlar buradan. <laughs> Anladın mı? Ama merak etme, öyle bir şey yaparlarsa önce beni atmaları gerekiyor. Ay, patisi kaybolmuş. Badem'in patisinin bir tanesi yok. Allah Allah. Annesi ötme, tamam mı? Hadi artık uyku vakti. Işığı söndüreceğim. Tekrar su, yem yiyeceksen bir şeyler ye. Tamam mı? Işığı söndüreceğim. Bakın buraya Badem'in hazır çekmişken göstereyim tekrar size. Biberini böyle bu şekilde tohumlarını da yesin diye biberini böyle astım. Tabii bu sabaha kadar iyice pörsmüş olacak. Böyle bir yesin. Yarın bir öğlene doğru alırım bunları, atarım. Tohumlarını yemiş zaten. Bakın tohumlarını hepsini bitirmiş. Burası tohum doluydu. Tohumları çok faydalı ona. Şuralarını da yiyor ama tohumlarını daha çok seviyor. Şurada da portakal kurusu. Şu alıç meyvesi. Şu da haşlanmış brokolisi. Şu brokoliyi de yarın atarız Badem. Bu da artık bozulmaya başlar. Badem Bey, duyuyor musun beni? Hemen suyunu içiyorsun, tamam mı? Mamanı yiyeceksen tekrar ye. Hemen yatıyorsun. Duydun mu beni? Bak bu saatte ötme, balkon açık, bütün sokak mahalle duyuyor seni. Bir duysaydınız nasıl bağırıyor. Evdeki herkes, bütün binadaki herkes uyumuş. Bu delikanlının yaptığı yaramazlıklara bakın ya.
Yapma annesi, tamam mı? Uyuman gerekiyor. Böyle neşeli olduğu zaman Badem, niye böyle oldu bu? Heh. Böyle neşeli olduğu zaman, keyifli olduğu zaman tüylerini böyle kabartıyor, sarkıtıyor böyle. Tüylerine bakar mısınız? <laughs> Maşallah, subhanallah. Ya sen pofuduk bir ayıya benziyorsun. <laughs> Anneciğim ben seni fazla mı besliyorum acaba? Kilolu değil Badem bu arada aslında. Yani gramaj olarak yani işte yani zayıf da değil ama yani böyle çok şişman değil aşırı. Yani kuşların da şişman olduğunu şuradan anlarsınız. Böyle hemen evin içinde iki kanat çırpıp böyle nefes nefese kalıyorsa o kiloludur. Diyet uygulamak gerekir. Badem öyle değil. Badem maşallah çok kuvvetli bir uçuşu var. Hiç de yorulmuyor. Tabi ne de olsa delikanlı değil mi? Benim gibi yaşlanmamış. Değil mi? Annesinin kuzusu. Senin o ağacını burnunu yerim. Senin şimdi şu an sevgi saati. Şu an tüylerini nasıl kabartmış. Ya Rabbim ya Resulallah. Ya bu ne böyle, bakın tüyleri bir izin verse. Tüylerinin ters böyle taranmasından hiç hoşlan. Yok tamam yapmayacağım anneciğim, yapmayacağım. Nefret eder. İzin verse göstereceğim size tüylerinin ne kadar uzun olduğunu. Badem tüyleri bu şekilde böyle uzun. Onları böyle sarkıtıyor iyice. Bakın patilerini örtmüş artık. Badem şu an gözümde var ya panda gibi görünüyorsun. Annesi ne yaptın tüylerine? Bir de çok süslüdür. Durmadan kendini böyle süsler. Şimdi bademin türü eşi olduğu zaman kendini daha da güzelleştiren, kendine daha da bakan bir tür. Bakalım işte Badem ne zaman eş isteyecek bilmiyorum. İnşallah yakın zamanda istemezsin Badem, çünkü getirtemeyiz. Şu an yok. Senenin belli dönemlerinde çok nadir gelen bir tür. Yani Badem inşallah şu an istemezsin eş anneciğim. Tamam mı? Yoksa bulamayız. Karayipler'den geldiği için. Hayır ısırma, neden ısırıyorsun? Aşk olsun. Karayipler'den geldiği için sanırım. Soğuk havalarda belki de, bilemiyorum net olarak. Neden getirtemiyorlar? Herhalde öyledir. Değil mi annesi? Şu anda evlilik falan yok. Tamam mı? Duydun mu beni? Hem daha çeyizin yok ortada. Çeyizini hazırlayalım. Ondan sonra Allah kerim. Tamam mı? Şimdi derhal suyunu içip yatıyorsun. Bakın gözünden uyku akıyor şu an.
Ama girmek istemiyor kafese. Orada uyuyamazsın. Anneciğim orada uyuyamazsın. Güzel oğlum, orada olmaz. Kafesin içine gir, düşüyor bazen. Badem'in bazen sakarlığı tutuyor. Buradan böyle kafesin içine düşüyor. Allah'tan tutunuyor bir şeylere, canı yanmıyor. Anneciğim burada uyunmaz. Burada uyunmaz annesi. Hadi aşağı in. Pofuduk pandam benim. Hadi güzel oğlum. Hadi annesi. Ben olmayacak böyle elimle tutup aşağı indireceğim artık onu kafese. Çünkü bu şekilde uyursa düşer. Yani şu tüneklerde uyumayı seviyor genelde. Buraya doğru indireyim bakalım onu ben. Yoksa ışığı da söndürmezsem bu böyle serenatlara devam edecek sabaha kadar. Yani Allah muhafaza bütün komşular imza toplayıp sonra bademi ve annesini buradan sürerler. Böyle uyunur mu hiç? Ben onu yatırıyorum şimdi.